Bakın bütün makineler burada duruyor. Bakın. Bakın. Bunlar çalışmıyor arkadaşlar. Bakın bunlar çalışmıyor. Bakın. Buradaki kullanıcılara soruyorum, operatörlere soruyorum, şoförlere soruyorum. Bizlik hiçbir şey yok diyorlar. Çok yavaş hareket ettiklerini onlar da söylüyor. Fakat biz hiçbir şey yapamayız. AFAD bizi koordine ediyor diyorlar. Ne olur sesimizi duyun. Çok ihtiyaç var. Çok küçük altında olanlar var. Bakın hepsi boşta duruyor. Koordinenin çok hızlı yapılması lazım AFAD tarafından. Yüzlerce makine burada duruyor. Yüzlerce makine burada duruyor. Bakın hiçbiri çalışmıyor şu anda. Hepsi bekliyor. Tek tek sadece yolluyorlar. Koordine çok zayıf. Hatay'da, Antakya'da koordine çok zayıf. Ne olur sesimizi duyun. Bakın hepsi boş, çalışmıyor.